Evet, Beylerbeyi Sarayı. Hemen buradan da denize giren ve onun üstünden de hemen Fatih Sultan Mehmet Köprüsü. Bu şekilde çok muhteşem. Osmanlı ecdat hem düşmana kök söktürmüş elhamdülillah, hem de yaşamasını bilmiş. İmanlı yaşadığı gibi dünyevi anlamda da yaşantılarından geri kalmamış. Olması gereken neyse hem dünyalık hem de ahiret namına her şey mükemmel bir şekilde, yani yemeğin tuzunu kararı neyse o şekilde yaşamış. Bize burada anlatılmak istenen, bizler de hem dünyamızı hem de ahiretimizi Allah namına yaşayacağız. Allah namına sonlandıracağız. Allah'a emanetsiniz.